Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte C S D yirmi bir oynuyoruz. Bekle, adı neydi? Şuradan bakacağım. Bozuldu. Dur şuradan. Kulüp Sokur Direktör. Hadi başlayalım. Ya hadi biliyoruz ya. Ben onu çok oynadığım için bu hep bana aynı şey yapıyor. Yalnız eğer sinir hastasınız bu oyunu oynamayın. Kanser olup ölürsünüz garantili. Mesela bunun gibi. bir, iki, üç, girdi. Ama kamera da dondu. Haydi. Heh, geldi. Oyunu başla dostum. Türkiye. İsim tabii ki de Eymen. Bu arada kanalın ismi değişti. Babam değiştirmiş. Neyse. T Y R yapan bitsin. Uyruk dersen yaptı git. Türkiye'de bulsam hadi Türkiye'de kurayım da ama. Mali Sudi hadi gir abi. Bla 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 bla. İsterseniz siz senin maçını okuyun da ben okumuyorum. Hemen kulüp kuracağım bunu alacağım. Şu kadrolarla mesela ko zordan koruyayım hadi ya işte. Buna girebiliyor muyum? Buna girebiliyorsam hadi gireyim. Ya şu min diye bir şey var bu oyuna. Yani kafayı yiyeceğim o yüzden. Kasımpaşa. Kasımpaşa Balıkesir Spor. Buna girebiliyorumdur herhalde yani o kadar da değil aga. Ha, işin garip tarafı o U E F A şey de para istiyor. Keçi Rönci onu da bilmiyorum bile. Hmm. Ben bir takım bulup geleceğim arkadaşlar. Bekleyin. Hadi ya. Sıkıntı yapma, dur şurada. Evet arkadaşlar, şu anda açtım. Kulüp adı neydi unuttum. Bakacağım. Pontevedra diye bir kulüp. Başkan diyor ki kulübümüze hoş geldiniz. Çünkü çocuk güçlü. Umarım kulüp ileride taşı, taşırız. Umarız belirlenmiş amaça ulaşmış başarı kadro teknik ekonomisinin destek için bana demiş. He, anladık. Hmm. Hmm.
Bu arkadaş deli biraz kafadan. <sighs> Buradan menajer alayım bir tane. Gıcığım var ya değil mi? altı sekiz binlik alıyorum. <laughs> Gıcığım ya. Burada paranız var ne alakaysa. Yanında klip elli beşlik. Bak bölünmüş koymayın aga. Zaten şu personel bak. Hiç kimse gerçek değil ya. Şuradan kiralama başla. Kıdem menajeri. Düşür düşür düşür. Gönder. Pası ben de pas istiyorum aga. Hadi devam. Başka bir adam daha almalıyız. Oo, takım şu anda yani gitmiş ya. Baş antrenörü bulmalıyız. Şimdi baş antrenör üç kontra atak. Abi almayacağım. Gıcım var. Ticaret menajer. Bak bu çok önemli. Abi altı bin hayatta vermem. dört bin. Bazı adamlar var hemen onaylıyorlar her şeyi. Bazı adamlar var doksan binlik adama iki yüz bin veriyorlar, öyle alıyorlar vallahi. Ben gördüm öyle tipler. Bu oyunda ben iyi <laughs> oynamışım baya. Her zaman oynuyorum artık bu oyunu. Bu güzel bir oyun ama söyleyeyim. Bunu sadece belki ilk baş çekeriz, bilemiyorum. üç bin iki yüz yirmi dokuz. Bu adamlar da hep istediğimi yapıyor ha, güzelmiş. Bu, bu adamlar almazsa zaten şey kendisi alıyor. O zaman size sıkıntı çıkıyor. Yani artık size güven, güvenmiyorlar. Aga altı bin ne ya? Ben sana altı bin vereceğim. altı bin vereyim. Hadi yürü. İşine dört bin. Acaba ben buna bir, bir euro versem o da hala kabul eder mi? Abi baş, baş antrenörü bir vurayım vallahi bir tane. Bulmalıyım acilen ya. Bu oyunda böyle hep gıcık işte. Ya hadi bulayım şurada baş antrenör. Al. Aga bunlar çok önemli şeyler değil ha. Ama ya ne kadar vereceğini ben ne yapayım?
Sil, gerek yok fikstüre. Tam maçları görüyoruz. Allah'ım dili bu ya. on mesaj mı? Stadyum reklamı. Aa. Böyle ben takipçi bütün stadyum reklamı alıyorum ben. Ne gelirse. J Alex G Edu. Şu Alex'e Edu'ya bakalım. Edu ya da neyse ne. Almıyor. Bazen böyle gıcıklar var. Anlamıyorum, çok gıcık oluyorum yani. Sen gelirsin ha. Oğlum ben sana o kadar veremem, affedersin. üç bin altı yüz en fazla. Hadi iyi mi? Hadi ya. Adam altı bin imzalattı. Nasıl bir adam bu ya? Ben şuradan baş Abi tamam, şu bir menajer bulayım. Nerede ya şu boş menajer var mı? Ee, ee. Aga menajer yok, sıkıntı orada. Hazır gelmişken şu adamı da alayım ben, canım istiyordu adam. Abi üç bin eğer çünkü çok mutlu, üç bin güzeldir bence, değil mi? Yani sen yaşlı başlı adamsın. Sen emekli maaşın da olur. Ne alaka lan yaş aslında? Ya değil aslında, ben de bilmiyorum bir şey işte. Aga ne olursa bir tane menajer çıkar. Bu oyunda böyle bir gıcıklığı var. Aa buldum, vallahi buldum, al. Ha, on iki bin mi hayatta vermem, affedersin. doksan yani doksan milyon kafa etti. Adam hemen kabul etti ha. İyi oldu. Kesin yalan söyle, bazı yalancı var. Ha. Gıcık bu ya, gıcık. Ah, tamam bana ne. Hadi yürü. Kaç dakika olmuş video? İki dakika sonra kapatacağım. Antrenman, antrenman çok yoğun.
Aga kolay bir takım olmalı. Trabzon Las Palmas bunu alabilirim. İşe göre kombine satışları. Oo para para kombine ne bilmiyorum. Bana güvenmiyor. Hayır bana güvenmiyor. Sen bana güvenmiyorsun. Bir dakika bana güveniyor adamı güvenmiyor. Sen bana güvenmiyor mu? Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun böyle taraftar olmasın. Yani adama personel alıyoruz yine yararlanamıyoruz. Ben on yıl böyle mi geçeceğim aga? Ne oldu? Ya hadi. Ha bir yer geçti. Para ver para oğlum. Aylık param nerede benim? Çabuk ver. altı yüz veriyor. Ha işte kafa. Üf, onayla bana ne? Üf, tamam alacağım ya. Onayla okey. Güzel harika. Hmm. Aga ben senin ben. Bir dakika bu Amurno kim? Aa. Her neyse arkadaşlar bu videonun bu ilk bakış çektik. Bu videonun sonuna gelelim. Size görüşürüz. Bay bay.